Sevgili dostlar, bugün Instagram'da gezerken gazeteci İbrahim Haskoloğlu'nun yapmış olduğu habere denk geldim. Haberde aynen şöyle yazıyordu. Kur korumalı mevduat fonunun Türk ekonomisine yani kamuya zararı 900 milyar TL'ymiş arkadaşlar. Hemen tabii takipçiler yorumlara boğmuşlar. Bir takipçi şu soruyu sormuş. Devlete bu kadar zarar uğratanların vatan hainliğinden yargılanmaları gerekmiyor mu? Diğer bir takipçi cevabı yapıştırmış. Kimin zarara uğrattığına bakar. Sen ben Türkiye'de herhangi bir kamu kuruluşunu 900 TL zarara soksak burnumuzdan getirirler. Ama eğer birileriyseniz, ülkeye kazık çaksanız kimse bir şey yapamaz arkadaşlar. İşin en acı yanı da ne biliyor musunuz? Ben bu haberi okurken haberin hemen altında Sivas'tan bir haber vardı. Kadıncağız hurda topluyor, buz gibi hava, arabasını ittiriyor, çocukları üşümesin diye arabanın üzerinde ateş yakmış arkadaşlar. Alın size iki tane Türkiye manzarası. Bir tarafta götürenler, yolsuzluk yapanlar, haram yiyenler, bir tarafta helal lokma soğuk altında evlatlarını donmaktan koruyan anneler. Bakın kendim bildim bileli Türk ekonomisi hiçbir zaman için iyi olmadı. Hep sorunlar vardı ama haram bu kadar kolay yenmiyordu arkadaşlar. Eskiden haram yedikleri zaman peşine düşülüyordu. İnsanlara diyorlardı ki sen haram yedin diyorlardı. Şimdi ise haram yemek neredeyse atasporumuz haline gelmiş. Haram yiyenler gülerek geziyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar ve yoksulluk artıyor. Ülke ne yazık ki bu şekilde gitmeye devam ederse yoksulluk daha da çok artacak ve acılar fazlalaşacak arkadaşlar. Tek dileğim yolsuzluk yapanların cezalarını çekmesi ve yoksulluk içinde yaşayanların da devlet tarafından bir an önce güzelce, insanca yaşamakla ödüllendirilmesi arkadaşlar. Lütfen videomu paylaşın ve beni takip etmeyi unutmayın.